altı Mayıs iki bin on iki Gazimağusa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Palmiç yolunun hemen kenarında yer alan deniz işletmelerinin kenarında bir ilginç süs bitkisinin ne kadar uzadığını hayretle müşahede ediyorum. Diğer küçük çapta aynı tür süs bitkileri var. Ama bu gerçekten ağaç gibi dallanmış, budaklanmış, boy atmış. Görüldüğü gibi. Fazla da yaklaşmak istemiyorum. Hem etrafı ot hem de zararlı hayvanlar bulunabilir İçinde. Yani bir nevi kaktüs. Kocaman kocaman yaprakları olan ve ağaç gibi büyüyebilen bir kaktüs. Görüldüğü gibi gerçekten çok ilginç. altı Haziran iki bin on iki Gazimağusa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Çeken Doktor Erdoğan Köycü.